Merhaba arkadaşlar, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Malatya'nın sıkma tarifini yapacağım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Bir su bardağı kırmızı mercimeği güzelce yıkadım ve tencereye aldım. Üzerine bir orta boy rendelediğim patatesi de ilave ettim. iki su bardağı da su ilave ediyorum. Tencereyi ocağa alıyorum ve içine bir çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Ocağı yakıyorum ve mercimek köftesini pişirmeye bırakıyorum. Kaynamaya başladığında kısık ocağa alıyorum. Mercimek pişerken ben de soğanları kavurmaya geçiyorum. Tavayı ocağa alıyorum ve içine üç dört çorba kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Minik minik doğradığım bir adet büyük soğanı da ilave ediyorum. Güzelce kavuruyorum. Yağı az geldiği için birkaç çorba kaşığı daha yağ ilave ediyorum. Soğanlar biraz kavrulduktan sonra içine bir çorba kaşığı domates salçası, bir çorba kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Ve değirmenden karabiber çekiyorum. Bir çay kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı kırmızı tatlı toz biber, bir tatlı kaşığı da pul biber ilave ediyorum. Bu tarifi daha önce de yapmıştım. Yuvarlak şekil verip üzerine sarımsaklı yoğurt dökmüştüm. Bir çay kaşığı da kimyon ilave ediyorum. Ben senelerdir mercimek köftesini bu şekilde yapıyorum. İçine patates rendelediğimizde çok güzel oluyor. Ben soğanları kavururken yan tarafta mercimekle patatesim de pişti. Mercimek köftesinin içine patates rendelediğimiz için hem dağılmıyor hem de kuru kuru olmuyor. Pişen mercimeğin içine kavurduğum soğanları ilave ediyorum. Mercimeği ölçtüğüm aynı bardakla da bir buçuk bardak bulgur ilave ediyorum. Bulguru ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum ve ocağın altını kapatıyorum. Daha sonra tencerenin kapağını kapatıyorum ve üzerine bir sofra bezi örtüyorum. Biraz soğumasını ve dinlenmesini bekliyorum. Bir karıştırma kabına alıyorum ve içine bir adet limonun suyunu ilave ediyorum. Yarım demet de minik minik doğradığım maydanozları ilave ediyorum. Mercimek köftesini güzelce yoğuruyorum. Dağılmaması için mercimek köftesini güzelce yoğurmamız gerekiyor. Yoğurduktan sonra şimdi şekil veriyorum.
Malatya'nın sıkma tarifi hazır. Mercimek köftesini daha önce kurduğum jalapeno biberlerimle servis ediyorum. Emeğe saygı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.